Sizce Abdullah Gül on beş Temmuz'dan haberdar mıydı?
on beş Temmuz'dan yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce hiç olmayan bir şekilde yazıldığı çizildiği için söylüyorum. Gül, Erdoğan ve Hulusi Akar Gül'ü ziyaret etti. Ahmet Dönmez, hatırlıyorsanız, yazdı. Bir gece yarısı ikiye kadar sürdü. Ahmet yazdı, o dönemde de hatta bir YouTube hikayesi yapmıştı. on beş Temmuz'dan yirmi yirmi beş gün önceydi. Ve normalde hiçbir araya gelmeyen insanlardı. Ve birdenbire bir cumartesi günü Gül bir yerde başka bir yerde programı var ve öğleden sonra bir şekilde Cumhurbaşkanı Gül gelecek, şey Cumhurbaşkanı Erdoğan gelecek deyip ofise geldi. Gece on bire kadar bekledi. on birde geldiler.
Er-, Erdoğan Gül'ün Ayazağa'daki çalışma ofisine geliyor.
Evet, geldi.
Gül ve Hulusi Akar Hüber'e ya da şeye.
Yok. Erdoğan'la Hulusi Akar Gül'ün çalışma